Kitabımı okudum ve bitirdim. Ay inanmıyorum, saat kaç olmuş, az kalsın okula geç kalıyordum. Ödevlerimi yaptım, bir kontrol edeyim kitaplarımı. Şöyle bir alayım. Bakayım, matematik ödevimi yapmışım. Fen ödevimi de yapmışım. Aa, Türkçe ödevimi de yapmışım. Hem de hepsini doğru yapmışım. Ay yaşasın. Şöyle kitaplarımı da elime alayım. Ay bir dakika ya. Daha üstümü giymedim. Saçlarımı taramadım. Of of. Önce üstümü giyeyim güzelce. Ay pek de yakışmadı galiba. Yine bana çirkin kız çirkin kız diyecekler ama olsun, ben gideyim yüzümü yıkayayım yine de. Annem de işe gitmiş, yine kahvaltımı kendim hazırlayacağım. Neyse ben akıllı bir kızım, kahvaltımı hazırlayabilirim. Şu tarağı alayım, saçlarımı taramaya çalışayım. Of saçlarım kazık gibi ya. Bu ne böyle? Tarıyorum tarıyorum açılmıyor, en iyisi bırakayım. En azından yüzümü yıkayayım. Dişlerimi fırçalarsam ağzım güzel kokar. Şu diş macunu. Tamam. Ay dişim de yamuk ama ne yapayım ya? Suratıma top attılar. Dişlerim yamuldu böyle öne doğru. Yine benimle dalga geçecekler. Ama olsun, beni seven arkadaşlarım kadar sevmeyen arkadaşlarım da var. Beni seven arkadaşlarım olduğu için çok şanslıyım. En azından birkaç tane var. Bakayım. Aa, arkadaşlarım gelmiş, otobüs bekliyorlar. Servisi. Ben de gideyim de geç kalmayayım. Yoksa beni beklemeden giderler. Ay herkesten önce ben gelmişim servis beklemek için. Yine çok hazırım. Çok da kekim. Ay nerede kaldılar ya? Şöyle sıkılıyorum tek başıma. Of of, evden servise kadar yürü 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 yoruldum. Aa günaydın arkadaşım. Aa günaydın, nasılsın? Ay çok yoruldum. Kızlar kızlar beni bekleyin. Bakın bakın ben ne aldım? Babamın tıraş makinesini. Ya babanın tıraş makinesi neden aldın Xyan? E kızım her zaman bakımlı olun diyor. Bak şimdi saçlarımı ne yapacağım. Şurada camın aynasından kendi yansımama bakayım. Bakın. Ya ne yapıyorsun? Babandan izin aldın mı? Ya bir şey olmaz. Saçlarımı düzeltiyorum. Çok şekilli oldum. Böylelikle saçlarım hep yapılı oluyor. Ay çok komiksin ama bence babandan izin al. Onun eşyası sonuçta. Tamam tamam, sen söyleme sakın. Merak etme. Ay inşallah yine o gıcık kızlar yoktur. Şimdi benim saçımla dalga geçerler. Dişlerime de dalga geçerler. Uf, annemler de bana bir çanta alamadı ya. Büyük bir çanta. Kitaplarımın hepsini sığdıramıyorum işte. Ben akıllı bir kızım. Bütün kitaplarımı yanımda taşırım. Aa tren geliyor. Ay merhaba arkadaşlar. <laughs> Kızım ya ayaklı kütüphane gibisin. Bu kitaplar da neyine? Ya şöyle bırakayım. Çok yoruldum zaten. Bu kitapları taşımak kolay mı zannediyorsun? Bütün ödevlerimi yaptım. Her an hazır olmalıyım bütün sınavlara.
Evet evet, çok haklısın arkadaşım. Ben de kitaplarımın hepsini çantamda taşıyorum zaten. Ay ben çantama makyaj malzemelerimi koyuyorum. <laughs> Süslü bir kız olduğum için. Tamam arkadaşım, hoş geldin. Ay saçlarını taramadın mı sen bu sabah? Ya taradım ama açılmıyor ki. <laughs> Merinos koyununa benzemişsin, iyi mi? Ay koyun oldum şimdi de. Nerede kaldı bu servis? Bugün sabah matematik hocası ödevleri kontrol edecekti. Ay sakın hatırlatma, ben ödevleri yapmadım. Tamam hatırlatmam, sen benim en iyi arkadaşımsın. Ay canım arkadaşım benim. Ben neyim, ben neyim, beni dışlamayın lütfen. Ben de sizin en yakın arkadaşım. Evet, bu grup dörtlü grup, en iyi arkadaş grubu Best Friends'ler. İnşallah o gıcıklar gelip yine çirkin çirkin ezik ezik falan demezler. Merak etme, derlerse ben de onların bütün saçlarını tıraş ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Nerede kaldı bu servis ya? Servis gelene kadar biraz daha okuyayım. Şöyle bir etrafa bakayım. Kimse yok. Şu atılan eşyaları alayım bir an önce, kendiminmiş gibi. Aa, Simge, Simge arkadaşım ne yapıyorsun burada? Ay şuradaki birkaç tane şey var ya, onları alıyordum. Ama sen zengin değil miydin? Hayır hayır değilim. Bu zengin mahalledeki eşyaları çöpten alıp kullanıyorum. Aa, ben niye öyle şeyler yapıyorsun? Zengin olmasan da sen bizim arkadaşımızsın. Böyle şeyler yapmana gerek yok. Sen zaten saçların, yüzün, gözün her şeyin çok güzel. Ama ne yapayım, okulda çok zengin kızlar var. Hep hava atıyorlar, şunun var bunun var diye. Boş ver sen o ezikleri, onlar akıllı değiller. Ama olsun, dur şu çantayı alayım da hava atayım. Baksana içinde telefon bile var. Elbise var mı acaba buralarda, bakayım. Ay hiç elbise yok. Keşke elbise de olsaydı. Hadi gidelim arkadaşım. Hadi. Hadi bir an önce oturalım, öğretmen gelmemiş. Aa, çantan ne kadar güzelmiş. Kore'de de satılıyor bu çantalardan. Aa öyle mi? Çok teşekkür ederim. Yeni aldım. Marka marka. Hı, şöyle oturayım. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Evet. Herkes akşamki ödevleri yaptı mı? Evet evet, kontrol edebilirsiniz öğretmenim. Tamam canım, şöyle bakayım. İşte benim ödevim burada. Şunu şöyle bırakayım. Aferin. Sana 100 veriyorum. Yine bütün de doğru cevapları vermişsin. Ay teşekkür ederim öğretmenim. Çocuklar bir dakika, ben bir müdürün odasına gidip geliyorum. Bekleyin beni. Uslu uslu durun. 12. sayfayı açıp okuyun. Ya hadi gel bir A sınıfıyla biraz uğraşalım. Aa, bak ben ne aldım çirkin kız için. O ne ya? Gel gel görürsün, sürpriz. Arkadaşlar çekilin çekilin. Bakın burada çok önemli bir kutu var. Ya pardon da o ne kutusu öyle dersin ortasına getirmişsiniz? Seni İlgilendiriyor çirkin kız. Ne? Bana hediye mi aldınız yoksa? Gel gel, çok güzel bir hediye. Seni kürsüye çıkaracağım. Ne kürsüsü ya? Burada kürsü falan yok ki. İşte bak. Ya bu ne? Ne yapayım ben bunu? Çirkinliğini herkes görsün. Ya neden böyle konuşuyorsun? Bir kere ben sadece saçlarımı böyle tarayamıyorum, tamam mı? Dişlerime de siz top attınız, yamuldu. Bir dakika bir dakika, bizim arkadaşımızla böyle konuşamazsın. Evet, konuşamazsın. Ya bir dakika, ne oluyor burada ya böyle? Ben zaten sizin yüzünüzden sınıfımı değiştirdim. Bu sınıftaki çocuklar çok akıllı. Evet, böyle zorbalık yapamazsın. Arkadaşımızla bu şekilde de konuşamazsın. Senin yerin burası değil. Bizim sınıfımızdan hemen çık. Ya ne oluyor ya, burada herkes birlik olmuş. Hadi gidelim arkadaşım. Bu sınıf eziklerle dolu. Sensin ezik. Teşekkür ederim arkadaşlarım, beni sevdiğiniz ve koruduğunuz için. Şu hediyeyi de saçma sapan götürelim. Sen bizim arkadaşımızsın. Böyle konuşamaz kimse seninle. Bunun farkındasın değil mi? Evet biliyorum. Çünkü ben önemliyim. <laughs> Evet. İstersen akşam bize gidelim, senin saçlarını açmaya çalışalım. Aa, olur. İsterseniz hepiniz gelin arkadaşlarım. Tamam tamam. Durun, öğretmen geliyor. Hadi çabuk olun. Yerimize geçelim. Çocuklar, çocuklar, az önce öğretmeniniz hastalandı ve eve gitmek zorunda kaldı. O yüzden dersinizi ben bitireceğim. Şimdi tahtadaki soruyu kim cevaplamak ister? Beynamazlar, çabuk cevap verin. Ay, bu öğretmen de çok sinirli. Öğretmenim cevaplayamadı çünkü zil çaldı. Of, yine şanslısınız. Hadi bakalım, dağılabilirsiniz. Televizyon izlemek için mi çağırdım? Ben televizyon izleyemem. Yarınki ödevleri yapmam lazım. Kapatın şu televizyonu. Evet, ben de ödevleri yapacağım. Annem bir an önce ödevleri yapmamız ister çünkü. Hani benim saçlarımı tarayacaktık. Nerede arkadaşım? Geldim geldim. Sana bir sürprizim var. Çok şaşıracaksın. Ay arkadaşım, bunlar da ne böyle? Ne yapalım, sen uzun zamandır hep kitap oku, hep kitap oku. Hiç saçlarını taramamışsın. Şimdi senin saçlarını işte bu makineyle böyle üfleyeceğiz. Biz bununla yaprakları temizliyoruz aslında. Şimdi bu senin saçlarını açacak, tamam mı? Çok güçlü bir rüzgarı var bunun. Ay, ağzıma giriyor bu havalar ya, bayağı geldi. <laughs> Nasıl bir değişme var mı? Sonra yıkayacağız zaten saçlarını. Şimdi de suratına biraz boya. <laughs> Ya bu duvar boyası. Merak etme, ben içerisine nemlendirici krem sürdüm. Duvar boyası falan değil. Şöyle güzelce şu gözlüklerini çıkarsan. Ay tamam arkadaşım. Hadi bakalım iyice. Ay tamam tamam, suratım acıdı. Tamam, bu nemlendirici de çok iyi gelecek. Şöyle tozunu da bir alalım. Tamam, şimdi sen duşa gir. Ondan sonra saçların bak çok kolay taranacak. Tamam, biz seni bekliyoruz burada. Ay çok heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım ya. Şu kitaplarını da şöyle bıraktım. Hadi gel de ders yapacağız sonra. Tamam. Şu kaynak gözlüklerini de takayım. Buharda gözlerim yanabilir. Şampuanlayayım bakalım saçlarım nasıl olacak? Yumuşacık olacak mı?
Hemen gidip taramalıyım. Şu gözlüğü de çıkarayım. Aa, saçlarımı sanki bir şeyler oldu daha taramadan. İnanmıyorum, saçlarım uzadı. Ay bu şampuan çok işe yaradı. Şurada tarayayım da arkadaşlarıma sürpriz olsun. Arkadaşlar, arkadaşlar saçlarıma bakın. Aa, çok havalı olmuş saçların. Bence de. Öbür saçların da güzeldi ama böyle daha da güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Gözlüklerimi takayım ama göremiyorum. Ay canım arkadaşım ya. Gerçekten de çok yakışmış bu saçlar sana. Şimdi sana kimse çirkin diyemez. Zaten diyemezlerdi ama olsun. En iyi arkadaş grubu bizimki. Sizleri çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz canım arkadaşım. Umarım yapmış olduğum bu videoyu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.